Prostat kanseri tabii yaş ilerledikçe Türkiye'de ölüm yaşı geciktiği için daha çok görülmeye başlandı.
Dünyada erkeklerde 3. en sık görülen kanserdir prostat kanseri. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi üroloji uzmanı Operatör Doktor Süleyman Kayık, Ege TV'ye prostat kanseri ile ilgili konuştu, bilgiler verdi. Prostat kanserinin nedenlerini sıraladı.
Prostatımız bizim erkeklik organıdır erkeklerde. Doğuştan itibaren olan bir organdır. Üreme sistemiyle ilgili bir organdır. Ergenlik dönemine kadar prostat uyur. Ama ergenlik döneminden sonra prostat meni hacminin %40'ını oluşturmaya başlar. Ama 40 yaşından sonra prostatta hormonal dengesizliklere bağlı olarak, kandaki erkeklik hormonunun, kadınlık hormonunun dengesizliklerine bağlı olarak prostatta ufak ufak büyümeler başlar bezde. Bezin dışında gelişen bir şeydir bunlar. Bunlar idrar kanalını tıkayıcı düzeye gelince işeme fonksiyonları bozulmaya başlar. İşeme fonksiyonlarını bozan iki prostat hastalığı var. Kalıcı olan. Bir, normal prostat büyümesi, ikincisi prostat kanseri. İnsanda aynı anda hem normal prostat büyümesi hem prostat kanseri görülebilir.
Operatör Doktor Kayık prostat kanseri belirtilerini de aktardı, tanı ve tedavi yöntemlerinden bahsetti.
Yani işemeyi zorlaştırma, kesik kesik işeme, ihtiyaç duyulduğunda tuvalete gidince yapamama, ince ince işeme, çapaklı işeme, ileriye doğru işeyememe, bacakların arasına doğru akması idrarın, bu prostatizm semptomlarıdır. Bu semptomlar hem normal prostat büyümesinde hem prostat kanserinde görülebilir. Muayene ediyoruz, hastayı dinliyoruz. Muayenemizde artık biraz daha teferruatlı muayene ediyoruz. Kan testi yapıyoruz, PSA testi yapıyoruz. Prostatı ultrasonlu yapıyoruz. Prostat olan hastaları idrar yaptırdıktan sonra tekrar bir daha muayene ediyoruz. Ne kadar idrar kalıyor işedikten sonra onu kontrol ediyoruz. Çünkü fazla miktarda idrar kalıyorsa ameliyat endikasyonu oluyor. İlaç endikasyonu doğuyor. Yani onu artık biz hastanın yaşına göre, prostatın büyüklüğüne göre ayarlıyoruz. Prostat kanseri şüphelenirsek biyopsi yapıyoruz. Biyopsi yaptığımızda prostatın kanserini eğer yakaladıysak onun derecesine bakıyoruz. Derecesine göre ya radikal cerrahi uyguluyoruz ya ışın tedavisi uyguluyoruz. Radikal ışın tedavileri var, brakiterapiler var, ya konformal radyoterapiler var. Yahut da İleri evre bir prostat kanseri ise antihormon tedavisiyle işe başlıyoruz. Ona göre takiplerde gerekirse kemoterapötik ilaçlara geçilebiliyor.
Operatör Doktor Kayık uyarı ve önerilerde de bulundu. Tedaviyi geciktirmeyin, sağlığınızdan olmayın dedi.
Eğer işeme zorluğu yaşarsa bir insan, 40 yaşın üstündeyse, bir de sülalesinde, geçmişinde, erkeklerde prostat kanseri hikayesi varsa, o zaman çok vakit kaybetmeden mutlaka bir üroloğa, inandığı, bildiği, tanıdığı bir üroloğa gitmesinde yarar var.